Sizlerle bugün arkadaşlar Dubai çikolatalı gofretli dondurma yapıyoruz. Sandviç şeklinde, bakalım nasıl olacak. Bir YouTuber arkadaşımızdan gördüm. Hoşuma gitti. Hemen deniyoruz, bakalım biz de yapabileceğiz mi? Arkadaşlar Dubai çikolata gofreti bu şekilde yapmışlar. Tadına sonra bakacağız. Dondurma şeklinde koyduğumuzda. Evet arkadaşlar, bakalım Dubai çikolatalı gofretimiz nasıl olacak? Tabii önce bir dondurma açmamız lazım değil mi? Arkadaşlar bu ilk dondurmamız. Şurada da görmüş olduğunuz gibi vanilyalı damla çikolatalı gibi bir şey. İlk dondurmamız. İkinci dondurmamızı açıyoruz. Çikolatalı ve çilekli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olmazsa olmaz arkadaşlar. Dondurmacılık işinde bilenler bilir, bilmeyenlere biz de öğretiriz. İlk önce suya bandırıyoruz. Lan bu bunun kapı şeyi kadar lan. Olmayacak ki bu. Baksana. Üç tane böyle kocaman olacak. Neyse. Biraz küçük alır. Ben ilk önce alt kata çilek yapmak istiyorum. Fazla dondurma almayacağım çünkü alanımız çok küçükmüş. Yalnız dondurma çok harika kokuyor. Rüzgar, bu videoya katılmanı beklerdim senden ama. Suyla tekrar yaptıktan sonra vanilya çikolatayı en üste bırakacağım arkadaşlar. Vanilyalı çikolatadan da alıyoruz. Bu vanilya değil de beyaz çikolata, şey beyaz dondurma olabilir, sütlü. Üçüncü katımızı atıyoruz. Nasıl oldu arkadaşlar? Ve evet arkadaşlar, tabağımızı aldık. Görsellik çok önemli. Birazcık birazcık şey oldu, patates oldu ama ve lakin şöyle bir şey oldu. Gördüğünüz gibi. <sighs> Çok güzel bir şeye benziyor. Çocuklar, çocuklar da sabırsızlıkla bekliyor bakalım. Evet. Aa bak, yeni bir yöntem çözdüm, görüyor musun? Bak. Bak. Evet, önce duvarlarımızı bir sıvıyoruz. Her yere dondurmamız ulaşsın. Bunu neden böyle yaptım ben de bilmiyorum ama. Sizler evinizde denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Dondurma yani sonuç itibariyle. Çok kibar olduğum için arkadaşlar. Şöyle ortasından ikiye bölüyoruz. Bir de orayı da göstereyim. Gördünüz mü? Nasıl harika bir sandviç oldu. Şöyle bir parçamızı koyacağız. Ben bir parça yiyeceğim. Sonra dörde böleceğim ki. Lan bu benim ağzıma sıcak. Şöyle yarı yarıya yiyelim. Bakalım nasıl oldu. Arkadaşlar denemenizi tavsiye ediyorum. Çok harika oldu. Gördüğünüz gibi şöyle şu parçamı da yiyeyim. Abone olmayı unutmayın. Sizler için dünyaca para harcıyoruz da video <laughs> çekiyoruz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.